Herkese merhaba. Tarihte bu hafta başlıklı yeni videomuzla birlikteyiz. Bu videomuzda Aralık ayının son iki haftasında meydana gelen olaylardan seçmeler yaptık. İlk olayımız on yedi Aralık bin dokuz yüz üçte Wright kardeşler benzinli motorlu uçakları ile ilk kez Kuzey Carolina'da uçuş gerçekleştirdiler. Wright kardeşlerin on yedi Aralık bin dokuz yüz üçte Kuzey Carolina'da Orville'nin kontrolünde havalanan ilk uçağı aerodinamik ses teorisine bağlı kalınarak yapılmıştı. Bu uçak iki pervaneliydi. Pilotlarla birlikte ağırlığı üç yüz otuz beş kiloydu. Orville birinci denemesinde on iki saniye uçtu ve sadece otuz yedi metre mesafe kat etti. O günkü son denemesinde ise bu süre elli dokuz saniyeye çıktı ve iki yüz altmış metrelik bir mesafeyi uçmuştu. Yine Aralık ayında bin dokuz yüz doksanda Osman Hamdi Bey'in o meşhur tablosu Kaplumbağa Terbiyecisi rekor bir fiyata satıldı. Kaplumbağa Terbiyecisi Osman Hamdi Bey'in bin dokuz yüz altı ve bin dokuz yüz yedi yıllarında iki farklı versiyonunu çizdiği tablosudur. Osmanlı Ressamlar Cemiyeti tarafından çıkartılan gazetenin on yedinci sayısında bu tablonun adı o dönemde Kaplumbağalar ve Adam olarak geçmiştir. Tabloya daha sonra yaygın olarak bilinen Kaplumbağa Terbiyecisi adı verilmiştir. bin dokuz yüz altı versiyonu Pera Müzesi ile İstanbul Modern'in rekabetiyle geçen açık artırma sonucunda Pera Müzesi bu resmi Türk resim sanatında bir esere verilen en yüksek fiyat olan yaklaşık üç buçuk milyon dolara satın almıştır. Bugünkü tablonun değeri yaklaşık olarak altı yedi milyon dolar olduğu tahmin edilmektedir. bin dokuz yüz yedi versiyonu ise Londra'daki bir müzayedede Erol Simavi tarafından yüz bin dolar karşılığında satın alındı. Bu tablonun da yaklaşık değeri bugün bir buçuk iki milyon dolar olduğu tahmin edilmektedir. bin sekiz yüz kırk dokuzda Suç ve Ceza, Kramazov Kardeşler gibi çoğumuzun o ünlü romanlarıyla tanıdığı Dostoyevski idamdan son anda döndü. Dostoyevski yirmi üç Nisan bin sekiz yüz kırk dokuz tarihinde devlet aleyhinde bir komploya karıştığı iddiasıyla sekiz arkadaşı ve ağabeyiyle birlikte tutuklandı. Ölüm cezasına çarptırılan Dostoyevski sekiz ay hapishanede yattıktan sonra idam edilecek yere götürüldü. Tam kurşuna dizilmek üzereyken af kararı çıktı.
İdam cezası dört yıl kürek, altı yıl adi hapis cezasına dönüştürüldü. Sibirya'daki Omsk Kalesi'ne sürüldü. Suç ve ceza kavramları ile en yoğun şekilde burada tanıştı ve buradaki sıkıntılardan daha sonraki o meşhur romanları doğdu. yirmi üç Aralık bin sekiz yüz yetmiş altıda Türk tarihi için çok önemli bir olay meydana geldi. Birinci Meşrutiyet ikinci Abdülhamit tarafından ilan edildi. Birinci Meşrutiyet'le Türk tarihinin ilk anayasası olan Kanuni Esasiye uygulamaya geçti. İkinci Abdülhamit tahta çıktığında Balkanlarda ayaklamalar başlamıştı ve Rus İmparatorluğu Osmanlı'ya bir ultimatom vermişti. Büyük Avrupa devletlerinin Haliç Tersanesi'nde toplanarak Osmanlı İmparatorluğu'ndan reformlar yapmasını istedikleri sırada ikinci Abdülhamit siyasi bir manevra olarak yirmi üç Aralık bin sekiz yüz yetmiş altıda Kanuni Esasiye'yi yani anayasayı ilan etti. Böylece Birinci Meşrutiyet dönemi başladı. Osmanlı vatandaşları meşrutiyet ilanıyla seçme seçilme hakkı kazanmış ve halk padişahın yanında yönetime ortak olmuştur. Birinci Meşrutiyet, ikinci Abdülhamit'in bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Savaşı tarihlerdeki ismiyle doksan üç Harbi yenilgiyi gerekçe göstererek Meclis-i Mebusan'ı kapatmasıyla bin sekiz yüz yetmiş sekizde son bulmuştur. Çok uzun süreli olmamıştır. yirmi yedi Aralık beş yüz otuz yedide Bizans İmparatoru birinci Justinianus tarafından bugün ayakta olan Ayasofya yeniden inşa edildi. beş yüz otuz iki yılında İstanbul'da meydana gelen şehrin gördüğü en şiddetli ayaklanma olan Nika Ayaklanması başlamıştı. Şehrin yarısı yanmış ve zarar görmüştü bu Nika Ayaklanması sonucunda. On binlerce insan ölmüştü. Ayasofya'da bu beş yüz otuz iki yılındaki ayaklanmayla yanmıştı. Binanın yapımında Efes'teki Artemis Tapınağı'ndan, Mısır'daki Güneş Tapınağı'ndan, Lübnan'daki Baalbek Tapınağı'ndan ve daha birçok yerden getirilen sütunlar kullanılmıştı. yirmi üç Aralık beş yüz otuz ikide başlayan yapım çalışması yirmi yedi Aralık beş yüz otuz yedide tamamlandı. Kilisenin açılışını İmparator Justinian büyük bir törenle yaptı. Ayasofya o zamana kadar en büyük yapı olarak kabul edilen Hazreti Süleyman Tapınağı'ndan daha büyük olduğundan İmparator halka yaptığı açılış konuşmasında "Ey Süleyman, seni yendim" diye hitap etmişti. yirmi dokuz Aralık bin dokuz yüz yetmiş altıda Bursa Tofaş Otomobil Fabrikası'nda Murat yüz otuz bir veya diğer adıyla Fiyat yüz otuz birin imalatına başlandı. Jüri isim olarak fabrikanın yanından geçen çaydan dolayı Nilüfer, Bursa Ovası'ndan dolayı Ova, Kentin ipekçiliğinden yola çıkarak önerilen Koza, eteklerine yaslandığı Uludağ ve nihayet Bursa'ya adını veren Murat Hüdavendigar'dan dolayı da Murat isimleri üzerinde durdu. İtalyanların da kendi tarihlerinde adı geçen bir generali hatırlatan Murat ismini tercih etmeleri nedeniyle modelin ismi Murat olarak belirlendi. Türkiye'de yirmi dokuz Aralık bin dokuz yüz yetmiş altıda üretimine başlanan Murat yüz otuz bir serisi Şahin, Doğan ve Kartal modellerinin de öncüsüdür ve üretimi Türkiye'de bin dokuz yüz seksen yedi yılına kadar devam etmiştir. iki bin iki yılında Tofaş Bursa'daki üretim bantlarını sökerek Afrika'da, Etiyopya'da bulunan Holland otomotiv firmasına satmıştır. iki bin on yılına kadar bu kuş serisi Afrika'da Holland adıyla üretilmeye devam etmiştir. bin dokuz yüz on yedide Bolşevik ihtilalini gerçekleştiren Lenin, otuz Aralık bin dokuz yüz yirmi ikide Sovyet Sosyalistler Cumhuriyet Birliği'ni yani S S C B'yi kurduğunu resmen ilan etti. bin dokuz yüz yirmi birde Bolşevikler kargaşaları bastırmayı başararak iç savaşı sona erdirdiler. otuz Aralık bin dokuz yüz yirmi ikide Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği, Belarus, Ukrayna, Orta Asya Cumhuriyetleri ve Kafkas Cumhuriyetlerinin birleşmesiyle resmen kuruldu. Sovyetler Birliği'nin dağılması ise yine tarihin garip bir cilvesi olarak yine Aralık ayında meydana geldi. yirmi beş Aralık bin dokuz yüz doksan bir tarihinde Devlet Başkanı Mihail Gorbaçov'un istifa etmesinin ardından Sovyetler Birliği'ni teşkil eden cumhuriyetlerin bağımsızlığını kazanmalarıyla yirmi altı Aralık bin dokuz yüz doksan birde Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği dağıldı. otuz Aralık bin dokuz yüz otuzda yeni Türk Devleti'ni daha sonra da etkileyecek olan önemli bir gelişme yaşandı. Türkiye ile Yunanistan arasında nüfus mübadelesi, değişimi, takası gerçekleştirildi. Türkiye ve Yunanistan nüfus mübadelesi değişimi bin dokuz yüz yirmi üç yılında Lozan Barış Antlaşması'na ek olarak yapılan sözleşme uyarınca Türkiye Cumhuriyeti ile Yunanistan Krallığı'nın kendi ülkelerindeki yurttaşlarını din esası üzerine zorunlu göçe tabi tutmasına verilen addır. Türkiye ve Yunanistan arasında yapılan bu nüfus mübadelesinde değişiminde Türkiye'deki İstanbul, Gökçeada, Bozcaada'da oturan Rumlar hariç tutulmuş, Yunanistan'da da Batı Trakya Türkleri bu mübadeleden muaf tutulmuşlardır. Mübadele ile yaklaşık bir milyon iki yüz bin Rum'un Anadolu'dan Yunanistan'a, beş yüz bin Müslüman Türk'ün de Yunanistan'dan Türkiye'ye göç etmesine karar verilmiştir. bin sekiz yüz doksan beşte halka açık ilk sinema gösterimi Paris Rennes sokağında yapıldı. yirmi sekiz Aralık'tan itibaren de Grand Cafe'nin bodrum katında düzenli gösterimler başladı. Fransız Lumiere kardeşlerin çektiği yaklaşık elli saniyelik Trenin Gara Girişi isimli film ise Sinema tarihinin ilk kurgu ve ilk komedi filmi olarak kabul edilir. Filmde buharlı bir trenin Fransa'daki bir kasabaya varışı ve buradaki yolcular konu ediliyor. Filmle ilgili en çok anlatılan hikayelerden birisi de film gösterildiği sırada seyircilerin yaşadığı büyük panikti. Söylentiye göre ekranda dev bir trenin kendilerine doğru geldiğini gören izleyiciler çığlıklar içerisinde odanın arka tarafına doğru kaçışmışlardır. Tarihte bu hafta daha yaşanan birçok olay meydana geldi ancak konuyu uzatmamak için burada bitiriyorum. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Beğeni, yorum ve abone konusundaki desteklerinizi yine talep ediyorum. Haftaya tarihten seçme hikayeler konulu videomuzda buluşmak dileğiyle hepinize hoşça kalın.